Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte eee, bugün şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. İkon günlükleri, bu arada takımımı size göstereyim. Arkadaşlar bugün eee, görevleri falan yapacağız. Bu arada takım mük arkadaşlar. Sadece sağ bek, eee, orta sağ bir tane. Bir de eee, sağ kanat. Bir de sol kanat kötü biraz. Ama takımım yüz gen, o yüzden bu kadar iyi yani. Bakın burada da bu karakterler var. Zaten onun hiç iyi değil. O karakterleri hiç sevmiyorum, o karakterleri. Çünkü bana gen düşürttürüyor. Gen düşmese, gen yükselse yani ben koyacağım da. Neyse arkadaşlar. Bugün işte ikon günlüklerinden görev yapacağız. Ondan sonra her şeyden görev yapacağız arkadaşlar. Özellikle şeker mi şaka mı bizim, yani bilmiyorum yapar mıyım bilmiyorum. Şeker mi şaka mıdan bakalım, puanımız varsa yapalım bir şeyler. Puanımız varsa maç yapalım mesela. Yok, seksen dokuz puanımız var. Burada ne kuru, kuru kafalar var? Şeker mi şaka mı diyor ya. Doğru. Neyse arkadaşlar. Bakalım. Aa, burada balkaba var. Bunun içinde bir şey olabilir. Basıyorum ama şu an hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, ben bu paketi açtım. Govo diye bir kişi çıktı. Onu yedeklere koymuştum arkadaşlar. Ondan sonra ben onu yedeklerden çıkarttığım anda ben doksan dokuz e, şeydim. Ondan sonra onu yedeklerden bir çıkartasım geldi benim. Belki o zaman yüz, yüz şey olurum dedim. Neydi? yüz, e, yüz gen. Lan dedim. Hadi dedim, inşallah olur dedim. Bir çıkarttım arkadaşlar. Hemen oldum. Ulan ben öyle bir bağırıyorum ki. Bir de arkadaşlar arkadaşımla konuşuyorum. Öyle bir bağırıyorum ki on, yüz bir, ay yüz bir diyorum. Yüzgen oldum, yüzgen oldum, yüzgen oldum diye bağırıyorum. Kankam, ay arkadaşım diyor ki ne oluyor lan, ne oluyor? Arkadaşım bir anda korktu böyle. Yüzgen oldum diye bağırıyorum. O ne oluyor kanka diyor. Ne, ne yüzgen diyor. F C Mobile'de yüzgen oldum diyor. Ha, tebrikler diyor. O da yüz iki gen. E, hatta size hesabını gösterebilirim arkadaşlar. Bu arada ligimizin ismi bu. Niye böyle bir şey bilmiyorum. Ee, nerede? Arkadaşım bu arada Galatasaraylı. Dur lan, bu değil. Nerede oğlum onun şeyi? Ha, üyeler arkadaşlar. Arkadaşımın takımı Gen doksan beş mi? Nasıl Gen doksan beş? Bir bakabilir miyim takımına ben? Ha, Gen yüz iki arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle lig profili falan var. Arkadaşlar onun takımı da bu. Onun her şeyi iyi. Sadece sol bek biraz doksan yedi. O yüzden biraz gidiyor gen. Ama sol beki bence değiştirirse çok iyi olur diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum yani sol beki değiştirirse yüz üç gen olabilir diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman e, normal görevlerden başlayalım. Günlük görevlerden. Diyor ki bana ikon günlükleri maç yap. Hemen yapalım arkadaşlar bir tane. Bir tane bir tane yap diyor. Evet, bu ne?
Ha, dosya koleksiyonuna geldik. beş yüz veriyoruz. Bastım. Ne ki bu? Ne paketi? Hiç açmadım ben bunu. yüz cevher verdi. E ne işe yaradı şimdi bu? Bilmediğim bir paketi açtım ve yüz cevher verdi. Aslında çok da işime yaramayacak yani yüz cevher. Çünkü yüz. Evet arkadaşlar. İkinci sayfaya gidelim. Bu arada arkadaşlar ben Roy Keane'i falan aldım. Casillas'ı da aldım. Aa, buraya açmışım. O zaman dosyanın o ikiye girelim. Orada da vardı bir tane galiba. Ee, evet burada da var arkadaşlar. Şimdi hemen birinci maçımızı yapalım. elli beşinci dakikadan başlıyor. seksen beş gelmiş zaten adam. Kolay yani biraz. Kolay da olmayabilir çünkü üç yıldızlı. üç. Yani üçüncü zorlukta yarı pro yani. O ne lan? Evet arkadaşlar. Bekliyorum. Oyunun açılmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar açılıyor oyun. Benim takımım böyle, bir tane adamın takımına bakalım. Güzel. Onun takımı da güzel. Ama seksen beş gen olması nasıl oluyor ya? Adamın hepsi otuz şey, otuz rütbe. Neydi? otuz seviye. Adamın her şeyi otuz seviye ama oğlum yanlış verdim. Hop, oo, çok iyi aldım oradan. Ya yapma be Borcam. Arkadaşlar Borca diye birisi var bende de. Borcam diyorum ona. Hayır hayır, alırsın onu, alamadık. Evet gerçekten zor dediğim gibi. Roy Keane'i falan almakta çok sinir oldum ben. Alamıyordum. Yani öyle bir sinir oldum ki arkadaşlar. Bir tane hesabım vardı benim, bir tane daha. Sildim o hesabı. Hatta sinirden sildim yani. O kadar sinir oldum ki hesabı sildim arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar işte bu böyle. Ben oynuyorum oynuyorum bir şey olmuyor. Lan dedim niye kazanamıyorum? Bir baktım ben yanlış yapıyormuşum şeyi. Neydi, kadroyu. Ondan sonra kadroyu doğru yere koydum. Ama kendi kendine olmuş arkadaşlar. Ben kendim yapmadım. Oyunun bir, bu da bir bug'ı herhalde. Ya hatası herhalde yani. Arkadaşlar, aha gol attım bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bu da oyunun bir e, hatası herhalde. Benim mesela Roy Keane, ay Roy Keane diyorum. Borja o zaman da vardı bende. Arkadaşlar mesela o santrafor ya. O stopere geçmiş. T galiba. Stoper miydi? Yok. Sol beke geçmişti. Bir baktım adam yetmiş üçe düşmüş falan. Ama kendi kendine olmuş arkadaşlar. Oyunun bir hatası yani. Olabilir böyle şeyler. Ama arkadaşlar nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Ben de yapmadım. Muhtemelen kuzenim beni trolledi.
Uy arkadaşlar ikinci golü attı. Kone attı. Birincisini Borjam attı. İkincisini Kone attı. Borjam demeyi çok seviyorum. Çünkü onun ismi Borjam değil. Borja. Niye J'de C değil? Ona geleceğini ben net biliyorum zaten. O yüzden topu direkt aldım. Hadi be. Yanlış yere pas verdim. Evet arkadaşlar, Isaç diye birisi var. Isak. Evet arkadaşlar, Borja. Şöyle arkadaşlar. Ejuke diye birisi. Ne komik. Isaç. Son saniye yesem de bir şey olmaz çünkü bir tane yemiş olacağım. Casillas. Abi Casillas'a bak. Oğlum çok iyi oynuyorsun ne? Sen bir akıllanmışsın oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi bitirecek zaten maçı. Bitirsene. Ha, bitirdi. Evet arkadaşlar, bu görevi de yapmış olduk. Yani iki tane görev yapmış olduk aslında. Çünkü yüz bal kabağı kazan diyor. Oradaki görevi aldıktan sonra puanını otuz beş tane daha bal kabağı almış olacağım. Oradan seksen bal kabağı almıştım ben zaten. E tamam. yüz on beş bal kabağı oluyor. Yani geçmiş oluyorum on beş puan yani. O yüzden iki tane yapmış oluyorum şu an. Şu sağ üstte göstermeyebilir. Çünkü önce e, ilk yaptığım görevi almam lazım. Şimdi gösterecek bakın arkadaşlar. Evet bak, günlük ödüller diye gösterdi. Şimdi de bakın yüz bal kabağı kazan gelmiş. Evet arkadaşlar. Oo, bir tane standart paket veriyor. Hadi bakalım ne çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Aa arkadaşlar, animasyonlu bir şey geliyor. Kim geliyor? Bu ne lan? M O O. Ha, Cahil. Cahil. Yo, Mosto. Mosto Vui. Bu kim? Bilmiyorum. Aa, altı milyon değerindeymiş. Ben bunu satarım. İyi para. <laughs> F C Mobile'e göre iyi para. Evet arkadaşlar, yıldız biletinde şu an yükselmemiş. Ya da satmasam mı ya? Şimdi bir an şeye versem olmaz mı yani? Durun bir deneyeyim yani. on iki şeydi galiba. on dört müydü? on dört ise yok, on ikiymiş. Kaka'yı yükseltiyorum da arkadaşlar. Kaka çok iyi oynuyor arkadaşlar. Gördünüz az önce. Yükselmiyor, o yüzden ben şunları vereyim. Tamam mı? Onu da satayım ben. En azından para kasmış olurum yani. Şöyle pazara geldik arkadaşlar. Geldik. Şuradan nerede? Ha, Mostova'yı.
Şöyle sattım arkadaşlar. Lan dur lan, ne oluyor? Ha. Arkadaşlar ben Di Marco'yu da satacağım. Çünkü neden derseniz yerine daha iyi bir e, oyuncuyu almak istiyorum. O yüzden şu andaki yerine kötü bir oyuncu koyacağım. Oha, doksan sekiz gene düşürüm abi, sen ne diyorsun ya? İnşallah satılıyordur arkadaşlar. Uzun zamandır kullandığınız zaman satılma, satılamıyor normalde. İnşallah satılabiliyordur. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Satılabiliyor mu? Evet, satılabiliyor arkadaşlar. Hemen en yükseğe şey yapalım. kırk üç milyon. Üstüne bastığınız zaman kırk üç milyona sattım ben şimdi bunu. Ya daha satılmadı da. Pires hala satılıyor arkadaşlar. Ben bunu satmıştım. Hala da satılıyor. Tekrar sata basayım. Hala satılıyor arkadaşlar. Di Marco da satılıyor. Arkadaşlar ben hemen bir iki maç yapıyorum. Ee, bu Di Marco falan satılırsa kadar. O yüzden videoyu durdurun. Aa, Pires satıldı arkadaşlar. Bunun parasını da alalım. Evet arkadaşlar, ben şu an videoyu durduracağım. Ve Di Marco satıldığında videoyu tekrar açacağım arkadaşlar. Yani Di Marco'nun e, satıldığı zaman kaç paramız oluyor? E, elli yo altmış milyon paramız oluyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben şu an videoyu durduruyorum ve satıldığında açacağım. Evet arkadaşlar, geldi şu an. otuz dokuz milyon veriyor. Neden? Hani kırk üç milyondu? Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize bir sol bek lazım. Güzel bir sol bek lazım. O yüzden iyi bir şey lazım. Evet arkadaşlar, o, o, oğlum bunlar ne? Arkadaşlar, ya Di Marco çıktı karşıma, az önceki Di Marco. Arkadaşlar şimdi ben bunu sarıya, sarı, turuncuya aldım. Çok pahalı ya. Abicim ben bunları alamam. elli altı milyonum var benim. Çok pahalıya veriyorsun. İyi abi, bir şey yok ki burada ya. Aynı şeyler var. O zaman ben Di Marco'yu tekrar alıyorum abi. Di Marco nerede? Aa arkadaşlar, Roberto Carlos buldum. Di Marco'yu tekrar alayım arkadaşlar. Di Marco aa yüz on iki milyon oluyor. Bir, bir puan düşürelim madem. Kırmızıyı alalım. Bakalım böyle nasıl olacak. Di Marco nerede Di Marco? altmış sekiz milyon oldu. Bir daha düşürürsem zaten aynı puana tekrar geliyor. Değil mi? Aynı paraya denk geliyor değil mi? Kır-, mora getirdiğim zaman. Mor mu? Morda mı almıştım ben? Yok, o Di Marco değil. Ha, bu Di Marco. Evet, aynı para arkadaşlar. Ama olmaz böyle de ya. altmış dört milyona bu var. Roberto Carlos var. Oyuncum var mı satılabilir? Yok. Ama nasıl yapacağım ben şimdi ya?
O zaman arkadaşlar derece yükseltmesiz ben bir tane sol bek alacağım. Bir tane de sol kanat alacağım. Ee, bu Dimarco olmaz. Şu an daha iyi zaten o şey. Neyse alıyorum ben Dimarco'yu. Alalım. Evet arkadaşlar, şimdi de sol kanat alacağım. Kaydet, arama. Evet arkadaşlar, hemen arattık. Uuu, Mbappe falan var ama onları alamam. Onları alamam. Aa, olmuyor. Benimki doksan altılık zaten. O zaman ben bunu tekrar satayım. Arkadaşlar. Böyle yapalım o zaman. Tekrar satayım. Ben bunun doksan dokuzluğunu alayım yine. Ya da satmayayım. Bir, bir bakayım arkadaşlar ya. Bir satmayayım. Bir de derece yükseltmeli bakayım. Ya da burada var mı öner önerilerden? Sol kanat. S L O var. Kaleci var Donnarumma. Van Basten var. Oğlum Neymar Junior nasıl alayım ben? Neymar Junior öneriyor. Onu nasıl alayım yani? doksan sekizlik benim sağ kanat. O yüzden onu almaya gerek yok. Rice var. Yenile dedim. Evet arkadaşlar, ben bunu tekrardan satıyorum. Hayır hayır, yirmi sekiz milyona değil. yirmi sekiz milyona değil. Geri al, geri al. Yanlış yaptık. Ya yanlış yaptık oğlum, çarpıya basacağım. Hah. Arkadaşlar geri aldık. Şimdi otuz iki milyona satacağım ben bunu. Evet. Arkadaşlar. Şöyle yenilenmiş mi? Evet, yenilenmiş. Sol bek Gvardiol var. Foden. Makalele. Evet arkadaşlar, çok iyi oyuncular var ama ben şu an bunları alamam. Vinicius Junior var. Donovan var. Donovan'a gerek yok ama. Ribery var. Aslında Ribery alabilsem alırım da. Bir daha yeniledim arkadaşlar. Bakalım. Owen var. Del Piero, Haaland. Sağ bekim kötü aslında. Alsam iyi olur ama. Neyse arkadaşlar, ben o satıldığı zaman Dimarco sizin videoyu tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, şu anda Dimarco hala satılmadı. Neden ben de bilmiyorum. <laughs> Ya arkadaşlar satmasak mı ya? Bir koyayım takımıma. Eğer yüzlük yine yüzgenlik olursa tamam yani. Ama yüzgen olmazsa olmaz. Yüzgen olması lazım ki yani şey olsun. Yok arkadaşlar, doksan dokuz gen olabiliyorum. O yüzden olmaz.
Ya hayır yani başka bir iyi oyuncum da yok ki. O yüzden satmam lazım arkadaşlar. Hemen şöyle. Aa, tuşa basmayı unuttum. Neyse satıldı artık. Satılıyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar Dimarco satılırsa ee, yani Dimarco satıldığında arkadaşlar, aa satıldı. Arkadaşlar videomuz bu kadar değil. yirmi altı milyon aldık arkadaşlar. Ee, sol kanat mı sol bek mi? Sol bek arkadaşlar. Bir de sol kanatla aratalım değil mi? Şunu aratacağım. Sol kanatı boş ver. Ee, Dimarco yazacağız. Dimarco. Dimar, Dimar, Di, Di, konuşamadım. Dimarco diye söyleniyor. Dimarco diye yazılıyor. Bu nasıl bir iştir? Bir daha yüzlük yaparsam sıkıntı olmaz ya. Dimarco yüz beşlik Dimarco. Pozisyon boş ver abi. Sol kanat yok. Ha, böyle. Tamam. Şimdi bir de derece yükseltmeyi şey yapacağım. Bu bunu arkadaşlar şu şu an ekranda olanı e, bakacağım nasıl oluyor. Eğer ucuzsa yok, beş yüz altmış bir milyon diyor abi, sen ne yaptın ya? Bunda nasıl oluyor Dimarco arkadaşlar, bir bakayım. altmış sekiz milyon oluyor, bende elli üç milyon mu? Yüzlük yani. yüz birliği demiyorum. İyi o zaman arkadaşlar, ben kendi Dimarco'mu geri alıyorum. Evet arkadaşlar, şurada kırk bir milyon otuz dokuz milyona da varmış. Alalım hemen. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.